Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere gene dört tane ücretsiz kostüm vereceğim. Ee, iki tanesi zombi Bibi arkadaşlar. Ee, iki tanesi de yakışıklı Colt kankamızdan. Onları buraya Q R kod olarak ekleyeceğim. Alırsınız. Arkadaşlar sizlerden ricam en azından videoları beş yüz like'ı geçin. Biraz like atarsanız sevinirim. Ben de sizlere olabildiğinden çok fazla kostüm hediyesi vermeye çalışıyorum. O yüzden sizler de bana like konusunda, abone konusunda destek verirseniz sevinirim. Şunları alacaktık, aldık mı almadık mı bilmiyorum. Aldık arkadaşlar. Şimdi buradan ücretsiz beş tane deneme yapacağız. Evet, bir tanesinden yüz altın verdi. Gerçekten iğrenç. Yani ilginç, iğrenç. Aa, yine abi şaka mısın ya? Şu kostümlerden bir tane ver hadi ya. Hayda. Bir tane daha basayım. Son hakkımız kaldı arkadaşlar. Hadi bir kostüm ver, gözünü seveyim. Ya son hakkımıza da vere vere güç puanı verdi. beş elmasım varsa ver diyeceğim ama beş elmasım da yok herhalde arkadaşlar. Buradan ücretsiz kostüm çıkartıyoruz ama bir türlü alamadım. Burada başka bir hediyeler var mı? Onlara da bir bakalım. Evet, burada herhangi bir şey yok. Herhangi bir hediyemiz yok. Şu ödüllerimizi alalım abi. Ya gerçekten keşke bir kostüm çıkartabilseydik arkadaşlar. Şuradan şu şekilde bunu da alalım. Abi bunları da alalım. Hep yüz yüz altın verdi arkadaşlar ya. Gene ücretsiz bir şey veriyor Çin Brawl Stars ama yani insan güzel bir şeyler beklerdi be Çin Brawl Stars. En azından kostümleri bir gösterebilseydik çok iyi olurdu. Şurada ücretsiz bir şeyimiz var mı bakalım. Evet, şurada arkadaşlar star hediyemiz varmış. Hemen onları açalım. Belki bunlardan bir şey alırız. Oha! Geliyor. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Basıyorum abi. Basarken de aynı anda arkadaşlar buraya Q R kod ekleyeceğim. O yüzden aynı anda Q R kodu da kapacaksınız. Bilmiyorum derken oy! Pam'in kostümü geliyor arkadaşlar. Lan tabi siz bu sahneyi izlemeden hemen Q R kodla okutup kostümü aldınız değil mi? Lan az değilsiniz ha. Neyse, sizleri seviyorum abi. Yapacak bir şey yok. Sizleri sevmesem öyle kostümleri öyle beleşe beleşe dağıtamam arkadaşlar ama dua edin ben takipçilerimi seviyorum. Takipçilerim de beni severse işte iki yüz bin abonelere güzel güzel kostümler vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben like'ları, yorumları neden istiyorum biliyor musunuz? Abi şimdi bu kostümleri, şeyleri verebilmem için, ee, yani bu hediyeleri size verebilmem için like ve abone sayısından biz iksir kazanıyoruz. O iksirlerle beraber sizlere kostüm satın alıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden sizlerin abone olması, like atması, o kostümleri size daha fazla verebilmem adına iyi. Hem sizler için like istiyorum hem kendim için like istiyorum. O yüzden arkadaşlar like'ları ve abonelik olaylarını kaçırmayın abi. Abone değilseniz bir abone olursanız da sevinirim. En azından sizlere daha fazla hediye verebileyim arkadaşlar. Ben gerçekten hani sizlere çok fazla ödül vermek istiyorum abi. Oo, bonus gelmiş arkadaşlar. Çin Brawl Stars'tan da bonus almadık demeyiz abi. Evet, şu Pam'in kostümü çıkmıştı. Ona bir bakalım arkadaşlar. Tabii Çin Brawl Stars'ta çok fazla kostüm var. Çok fazla yenilik var arkadaşlar. Aa bak, listedeymiş, listeden kaldırılmış arkadaşlar burada çıktığı için. Onu da alalım. Şurada bir tane şey almak istiyorum ya.
Bir tane şundan alalım arkadaşlar. Belki bir işe yarar abi. Belki bir şey çıkar. Gerçi otuz bir altın çıkıyor genelde ama. Neyse bu sefer on iki güç puanı verdi arkadaşlar. Evet, bir maç kazandım arkadaşlar. Şuradan da bir üç tane star hediyesi varmış. Onu almak için maç yaptım sadece. Belki üç tane star hediyesinden de bir kostüm mostüm bir şey çıkartırız abi. Çok sanmıyorum ama belli de olmaz. Burası Çin. Burası Çin Brawl Stars abi. Oy, Piper mı? Oğlum kostüm derken karakteri çıkarttık be. Oğlum burası Çin Brawl Stars. Siz ne diyorsunuz ya? Boş çıkmaz abi. Aa, kedi kit mit bir şeyler. Kedi kit. Bak bu arada kedi kit diyorum. Evet. Yapıştır abi, belki buradan bir efsane verir derken Ender verdi abi. Şimdi arkadaşlar buradaki sezonları da göstereyim lan, açmışken gösterelim. Sezon aynı sezon arkadaşlar ama burada gördüğünüz gibi star hediyeleri ve mega kutular var. Sadece ödüller biraz farklı. Buradaki sonda diğerinde Azrail mi yazıyordu? Bunda da ne verdiler bilmiyorum arkadaşlar ama burada da Azrail yazıyor. Gördünüz mü bak Azrail. <laughs> Evet, Çin Brawl Stars'ın ödülleri de o şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan karakterlerimize gelelim. Şu Pam'in kostümünü merak ediyorum. Pam var mıydı ki bizde? Bir de onu merak ediyorum. Yani Pam var mı? Allah'tan Pam varmış arkadaşlar. Yeni çıkan karakterleri de görüyorsunuz abi. Bayağı bir karakterimiz de var. Şuradan Pam neredesin kankam? Senin şöyle bir, bir bakalım ya Pam kankamıza. Pam'le de bir oynayalım arkadaşlar. Sizler zaten videonun burasına kadar izlememişsinizdir büyük ihtimal. Linkleri, Q R kodları alan kaçıp gidiyor abi. Üzüyorsunuz beni ama yapacak bir şey yok abi. Lan sizleri seviyoruz ha. Lan var ya. Benim gibi YouTube'u nereden bulacaksınız lan? Gerçekten arkadaşlar. Ama adamda da kostüm çıkmış lan. Vallahi. Oo, oo, bu kostüm çok iyi lan. Lan benim orijinal hesabımda yok lan bu. Şu atışlar çok iyi arkadaşlar. Ha bu borsacı Pam değil mi lan? Ha ha doğru lan. Oğlum çok lan dedim lan. Siz lan demeyin lan. Arkadaşlar lan bir like atın lan. Lan vallahi lan. <laughs> Lan. Niye ben bu kadar lan diyorum lan? Lan gidin lan. Gelin lan buraya. Dur lan. Dur lan ben vuracağım lan. Ateş etme lan. Gebertme lan. Öldürme lan. Dur lan. Power atacağım lan. Koşma lan. Yürüme lan. Bekle lan. Lan dur lan. Lan bekle lan. <laughs> Lan ya deli miyim neyim arkadaşlar bilmiyorum. Teker teker gelin lan. Teker teker gelin lan. Ee, power'ımı ateş edin aynen mallar. Pardon mallar dedim arkadaşlar. Lan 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 lanlar diyecektim. Lan. Geber lan. Aa o yukarıdan bir daha mı geldi lan buraya? Geber lan. Geber lan, ne oldu lan?
Alayınız, alayınız gelin lan. Bam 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 lan. Gel lan buraya lan. Öl lan. Geber lan. Aa bir tane daha var lan burada. Vur lan. Vur lan onu. Aa bizim adam öldürdü lan. Gel lan buraya lan. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan. Teker teker gelin lan. Erkekseniz teker teker gelin lan. Onun oha. Teker teker gelin lan. Oha oğlum bu çok vuruyor. Kanka tü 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 tü. Şş. Tü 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 tü. Vur şunları vur. Şunu şuraya atayım da bizimki ölmesin. Adamın kafasına bazuka atladı lan. Oh lan bitirdik lan. Birinci olduk lan. Tamam lan. Kaç tane lan dedim acaba, çok merak ediyorum lan. Evet arkadaşlar şunları da alalım lan. Oğlum ben, ben niye bugün lan diyorum oğlum. Normalde lan demem arkadaşlar lan. Valla. Kusura bakmayın lan. Yapacak bir şey yok lan. Şuna girelim bir lan. Şunlara gir lan. Girsene oğlum bir tanesine lan. Bunlara niye giremiyoruz lan? Aa girdik lan. Ana Pem nasıl oldu lan, şuna bak. Alo. Pem'e bakın lan. Lan Japonikler ne yapıyorsunuz la burada? Orama koma burama koma lan. İşte alo. Tiplere bak lan. Şş. Ne yazıyorsunuz lan orada? Aa bu ne lan? Aa mikrofon lan. İzin verme lan. Oğlum. Mikrofonu ödül hediyesi gibi koymuşlar. Bu ne lan? Colt ne yapıyorsun lan sen orada? Aa. Tamam. Yani böyle bir şeylermiş lan bunlar. Oğlum Pem ne güzel oldu lan. Şşt ne haber lan? Şşt. Larry ve Lawrie'nin Larry'si. Şşt. Lawrie nerede? Kankan nerede lan? Alo. Neyse arkadaşlar. Ben kafayı yemeden şuradan çıkayım abi. Evet arkadaşlar Q R kodları gördünüz zaten. Videoyu sanırım buraya kadar izlemediniz büyük ihtimal. İzleyenler vardır. Aranızda böyle çok sağlam takipçilerim var. Onları gerçekten çok seviyorum. Abi ben adam yazıyor yorum abi. Abi bana like, Q R kod, kostüm, mostüm önemli değil abi. Abi ben senin videonu izlemeyi seviyorum diyen kardeşlerim var ya, onlara buradan kocaman öpücükler. Bir de şu para, paraları da onlara doğru fırlatabilsek keşke. Neyse çok para kazanırsak onları da şöyle dolarları vereceğiz lan. Hadi görüşürüz lan. Like atmayı unutmayın lan. iki yüz bin abonede görüşürüz lan.